Herkese yepyeni bir Free Fire videosundan tekrardan selamlar arkadaşlar. Bugün dehşet ve efsane bir video ile karşınızdayım. Kimsede olmayan nadir bir forma var arkadaşlar. O formayı e, kod olarak alacağız arkadaşlar. Kodu nasıl alacağız? Kodu kendimiz alacağız çünkü Instagram adresinde kod veriliyor. Şimdi o kodu nasıl alacağımızı göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar tüm kodları saniyesinde paylaşıyorum bu kanalımda. Ve gelen tüm promo kodları özel olur, normal kod olur, sınırlı olur, sınırsız olur. Tüm kodları kanalımda paylaşıyorum. Sizler de bu kanala abone olup bildirim zilini açarak arkadaşlar, bildirim zilini açık tutarak süresi dolmadan tüm kodlardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan arkadaşlar forma kodunu nasıl alacağız? Videomuza geçelim. E U nokta e sports arkadaşlar. Ee, hemen en üstte verilen bir sayfa var. Gördüğünüz gibi yedi saat önce paylaşıldı. Çevirisini açıyorum arkadaşlar. Bakın gönderiyi beğenmişim. Hatta kaydedeyim. Ee, size anlatmamız gereken yerleri anlatayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Free Fire e, açıklama kısmında okuyorum arkadaşlar. Etkinlik F F W S iki bin yirmi iki Kasım arkadaşlar. Ee, on kişiyle sınırlı bir kod olacak arkadaşlar. Saat on ikide belli olacak. on altı ayın on altısında ve saat on ikide belli olacak arkadaşlar kod. Diyor ki iki bin yirmi iki Kasım F F W S'in bir sonraki yerini tahmin edebilir misiniz? F F W S iki bin yirmi iki Mayıs'ın en son şampiyonu, en son şampiyonunu A formasını kazanma şansı için doğru tahmin edin. Konumu artı I D'nizi aşağıda yoruma yap, yorum yapın. Kazanan on kişi için şanslı çekiliş on altı Eylül on iki saat on ikide ee, belli olacak diyor. Hemen nasıl yapılacağını da göstereyim sizlere arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz iki bin yirmi iki yılındayız ve tahmin etme ile ilgili bir sürü şeyler geliyor, sorular. Şimdi sizlere nasıl yapacağınızı göstereceğim arkadaşlar. iki bin yirmi ikinin en son şampiyonluğu, bakın Türkler de var içinde arkadaşlar. Hemen buradan mesajımı sileyim. Gördüğünüz gibi çoğu Meksika, Ukrayna, Roma, Meksika yapmış arkadaşlar. Ve Meksika, ben de zaten Meksika'yı seçtim. Meksiko yazın. Meksiko. Bunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim gibi yorum yapın arkadaşlar. Yorumlara Meksiko yazın arkadaşlar. Meksiko'yu yazdıktan sonra öncelikle buraya geçeyim arkadaşlar. Tekrardan yazıyorum. Yorumlar kısmına geldim arkadaşlar. Meksiko. Bunu tekrardan yayınlayın arkadaşlar. Bir tane daha yapın. Şansınız fazla olsun arkadaşlar. En azından nadir olan bir form olduğu için kimsede olmayan kod sizlerde tek olacak arkadaşlar gibi. Şimdi arkadaşlar şey yapıyorsunuz. Meksiko yazın arkadaşlar. Meksiko. Buraya Turkish U I D yazın arkadaşlar. Turkish U I D yüz altmış beş dokuz yüz beş sıfır bir altmış beş yazın arkadaşlar. Bu benim oyuncu I D'm. Bunu böyle gönderiyoruz arkadaşlar. Sonrasında tekrardan Meksiko yapın arkadaşlar. Meksiko yaptık. Sonrasında I D'mizi normal yorumlar kısmına böyle yazın arkadaşlar. sıfır bir altmış beş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen böyle yaptık arkadaşlar. Yusuf Ripçu kendi hesabım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Meksika üç kere Meksika yaptım, kazanacak olan tahminimi yürüttüm. Sonrasında Meksiko Turkish I D yazdım arkadaşlar. Meksika'yı seçip Türkiye I D'mi yani Türk I D'mizi verdik arkadaşlar. yüz altmış beş dokuz yüz beş sıfır bir dokuz yüz beş yüz altmış beş yazdım arkadaşlar. İşte bakın Allah'tan gördüm ha. Yanlış yazmışım. yüz altmış beş dokuz yüz beş sıfır bir altmış beş gördüğünüz gibi doğru şekilde yazdım. Buradan çıkışımızı yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, sonuçlar on altı Eylül'de belli olacak arkadaşlar. Zaten bir iki gün kalmış yani fazla bir şey de iki üç gün bir iki gün kalmış arkadaşlar. Nadir forma, kimsede olmayan, sadece on kişide olacak bu forma. Nadir bir forma, Türk serveri, Avrupa serveri, tüm serverler için geçerli arkadaşlar. Azerbaycan olur, Avrupa olur, tüm arkadaşlarımız katılabilir. Sizler de bundan yararlanabilirsiniz. En azından bedava sahibi olun arkadaşlar. Kıyafetin, formanın sahibi olun. on kişilik bir kod olacak arkadaşlar. Kodu sadece on kişi alabilecek. Doğru tahminler ön planda olacak ve normal kod yayınlandığı gibi Instagram adresimde yayınlayacağım arkadaşlar, süresi bitmeden, ama süresi çok çabuk bitecektir. Siz yine de beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan